Arkadaşlar ilk Türk devleti Asyon Devleti'dir. İkinci Türk devleti ise Göktürk ya da Akun İmparatorluğu. Gemiden bakıyorum. Ama ikisi öyle bir.
Göktürk Kağanlığı yıldız yıldızdır.
Üçüncü bak sıraya göre Asyon Devleti birinci Göktürk Kağanı, ikinci Göktürk Kağanı'ymış. Dördüncü Türk Devleti ise Uygur Kağanı Ak ya da Akun İmparatorluğu. Beşinci ise Beşinci ise Asyon Devleti, birinci Göktürk, iki, ikinci Göktürk, dördüncü Uygur Kağanı, beşinci Kar Karahanlı Devleti.
Buna ne olmuş böyle?
Evet, böyle.
Engellemiş.
Göre dokuzuncu Türk Devleti göre on dördüncü Türk Devleti Büyük Timur İmparatorluğu'dur. bininci S. bin üç yüz.
Evet, bugün sizlere Türk Devleti'ni e, öğrenmiş olduk. Daha fazlası için video beğenip abone olun, yorum atın, bildirimleri açın. Bugünkü videomuz bayağı iyiydi. Osmanlı kardeşim. Biz Türk'üz. Bizde Türk gücü var. Oh. Ne Türk mü? Benim en çok Altın Ordu Devleti'ni satarım ben. Altın Ordu Devleti. Acaba o ne ya? Bizde öyle bir dede var mı? Hayır. Altın Ordu Devleti de. Burada yorum, burada yorum gözükmüyorsa hani bazı videomda yorumlar açık oluyor ya, oraya da atabilirsiniz. Ama iyi şeyler atın. Kötü şeyler atmayın. Kanalımda iki tane moderatör var. Birincisi Dafuk Alper. İkincisi Erdem sıfır bir yirmi beş. Onlar benim kanalımın moderatörü ona göre. Dostum video bitti. Kanala abone oldun mu? Yıkattın mı? Bildirim yazdın mı? Yorumları yorum attın mı? Çık çık çık. Atmadın mı? Az kaldı. Şöyle. Haydi haydi. Beni ne vurdu? Bye bye.